Günümüzde birçok adam türleri var. İlim adamı var, bilim adamı var, devlet adamı var, parti adamı var, kahraman adam var, acayip adam var, iş adamı var, tecrübeli adam var, kazanan adam var, mert adam, sağlam adam, çürük adam, onun adamı, bunun adamı, sıkıntılı adam, sıkıntısız adam, adam sarrafı, gün görmüş adam, becerikli adam, kurnaz adam, zengin adam, fakir adam, para adamı, laf adamı, boş adam, konjonktör adamı. Bir sürü adamlık çeşidi var. Lakin Allah'ın katında en değerli adamlık dava adamlığıdır. Allah'ın katında en değerli adamlık İslam davası adamlığı, Kur'an davası adamlığı, cihat davası adamlığı, hizmet adamlığı davasıdır. Ve günümüzde her bir tür adamlığın çok olduğu şu zaman diliminde maalesef dama, dava adamlığı tipi konusunda çok sıkıntı yaşıyoruz. Büyük hatta kıtlık yaşıyoruz. Sıkıntı, kıtlık yaşıyoruz. Dava adamlığı noktasında. Dava adamı olmak demek, kadın olsun, erkek olsun, genç olsun, ihtiyar olsun, fakir olsun, zengin olsun, engelli olsun, sağlıklı olsun, dert elemanı olmak demektir. Dert adamı olmak demektir. Dertli adam olmak demektir. Ve dava adamlarının yarış mantığı çok farklıdır. Günümüzde bir sürü insan hep yarış halindedir. Çoğusu kendinden altındakilerle yarış halindedir. Ama dava adamlarının yarışı çok farklıdır. Günümüzde birçok insan bir kupa için yarışır, bir popülerlik için yarışır, makam için yarışır, mevki için yarışır. Ama bunların tamamı, bu yarışların tamamı dünya kupaları içindir. Dünya mevkileri ve makamları içindir ve bunların ahirette bir hükmü yoktur. Yani kaymakamlığın, valiliğin, doktorluğun eğer bunu işine uygun yapmadıysa, dine uygun yapmadıysa hiçbir değeri yoktur. Ama İslam'ın muntesibi olan dava adamı öyle bir kupa, öyle bir ödül için yarışır ki sonunda verilecek olan ödülün bir tarafında tutan kendisinin, bir tarafında tutan Allah'ın olduğunu bilir. Böyle bir kulbunu, bir kulbunu Allah'ın, bir kulbunu kendisinin tutacağı bir kupanın kendisine vereceğini bildiğinden dolayı bu ödülü almak için canlarını vermişler. Bu ödülü almak için hayatlarını vermişler. Bu ödülü almak için mallarını vermişler. Peygamberler gibi, alimler gibi, ulemalar gibi, salih insanlar gibi ve diğer özverili Müslümanlar gibi. Hepsi alacak oldukları ödülün farkındaydılar. Ne büyük bir ödüle nail olacaklarını biliyorlardı ayetler ve hadisler çerçevesinde.
İnsanların çoğusu dünya kupalarının ve dünyaya ait heves ve arzu kupalarının madalyalarının peşinde koşarken o onlar Allah'tan alacakları kupanın peşinde koşmuştu. Dava adamı kadın olsun, erkek olsun, ihtiyar olsun, genç olsun, zengin olsun, fakir olsun, sıhhatli olsun, engelli olsun fark etmez. Toprağa tohumu serper. Onun için sayı önemli değildir. Onun için skor önemli değildir. Onun için ara skor önemli değildir. Tohumu atar, tohuma bakar, tohumu yetiştirir ve neticeyi, hasadı Allah'a tevdi eder. Dava adamı sonuca bakmaz. O bilir ki o an itibariyle davasını taşımak ile mükelleftir. Sonuç onun elinde değildir. Sonuç Mevla'dadır. Sonucu belirleyen Allah'tır. O yapması gerekeni yapar. Bu mevzuyu ve davayı getirmesi gereken yere kadar getirir. Sonuç Mevla'yadır. Aynı buradaki müminin yaptığı gibi. Renksiz adamdan dava adamı olmaz. Konjonktüre göre hareket edenden dava adamı olmaz. Müslümanlığı mevsimsel olandan dava adamı olmaz. Sadece slogan atandan, <clears throat> sabahtan akşama kadar kahvede, orada burada işte kendince konuşan adamdan dava adamı olmaz. Çileye göğüs germeyenden dava adamı olmaz. Bedel ödemeyi göze alamayandan dava adamı olmaz. İnandığını yaşamayandan dava adamı olmaz. Dava adına çağrıldıklarında üç kuruşun beş kuruşun hesabını yapandan dava adamı olmaz. Niye hep ben yapıyorum? Hep ben mi yapacağım? Bırakıyorum işte. Ne halleri varsa görsünler diyenden dava adamı olmaz. Beni bu işleri karıştırmayın. Ben kardeşim liberal bir adamım. Ben fazla beni şey yapmayın. Ben bu oluşum içerisine girmek istemiyorum. Ben işte öyle protesto protesto bilmem boykot boykot biz, bizi bu işleri sokmayın diyenden dava adamı olmaz. Öne atılacakları yerde, kuytu yerlerde saklanan, ücra yerlerde saklanan, sonra muzafferiyet geldiğinde de ortaya çıkıp ben de vardım diyenden dava adamı olmaz. Müslümanlığı ve Müslümanların duygularını geleceği makama bir merdiven olarak gören, bir basamak olarak gören ve Müslümanlığı ve Müslümanların duygularını istismar edenden dava adamı olmaz. Allah'ın adını, peygamberin sünnetini malı sattırıcı, dünya ait bir malı sattırıcı bir etiket olaraktan görüp Allah'la, peygamberle durmadan bir şey satan Müslümanları birer müşteri görenden de dava adamı olmaz. Liderine kol kanat germeyen, yanında olmayan, liderine gıyaben sahip çıkmayandan da yine dava adamı olmaz. Usanan, bıkan, ikide bir gelgitler yaşayan, zorlanan, riski almayandan da dava adamı olmaz. Üzerinde emeği olanlara vefasızlık edenden de yine dava adamı olmaz. Dava adamı demek hayatının Hayatını Allah yoluna vakfeden kişine dava adamı der. Onlar kendilerine ait bir hayat yaşamıyorlar. Onlar kendilerine ait hayatları yok. Neden? Çünkü hayatlarını tamamen inandıkları davaya kasretmişler. Onu evladı göremez çoğu zaman. Onu çoğu zaman babası göremez, annesi göremez. Çoğu zaman en yakınları göremez. Neden? Çünkü hayat kendi hayatı değil ki. Hayat İslam'a adanmış bir hayat. İnanca adanmış bir hayat. Ve dava adamı gerek kadın olsun, gerek erkek olsun, gerek zengin olsun, gerek fakir olsun, her kimse dava adamı kendi davasının canlı tercümanıdır. Söylediğiyle yaşadığı aynıdır. Söylediğiyle yaşadığı aynıdır. İşte Mahmud Efendi Hazretlerimizden ve diğer büyük zatlardan hep bunları gördük değil mi? Canlı Kur'an gibi. Niçin birisini dışarıdan birisini gördüğünde kalbinde bir ürperme, kalbinde bir aşk, İslam'a bir aşk, iştiyak olmuyor da bir Allah dostunu görünce, bir veli kulu görünce, bir veli kulu yaklaşınca senin bütün manevi dünyan, bütün her şey niye toz duman oluyor? Çünkü dava adamı inandığı davanın canlı tercümanıdır. Allah oradan bir bereket, bir feyiz veriyor. Bir görüyor, aşık oluyor. Bir görüyor, seviyor. Dava adamlığı böyle bir makamı kazandırıyor. Dava adamı kendisinin değil, davasının mükemmel olduğuna inanır. Dava adamı kendine değil, davasına çağırır. Dava adamı kürsüyü kendi istekleri ve düşüncelerinin istikametinde e, karşı tarafa veya da kendine taraftar toplamak için kullanmaz. Dava adamı İslam'a yönlendirir. Dava adamı dine yönlendirir. Dava adamı nefrete, ikiliye, ihtilafa yönlendirmez. Dava adamı bir şeyle mücadele ettiğinde karşısındaki batıl kişi bile olsa onu öldürdükten sonra onun gözünü deşemez, onun bağırsağını deşemez. Aynı bunun gibi bir Müslüman da, Müslümanlar da ihtilaflı mevzularda İslam ahlakının onlara çizmiş olduğu sınırda tartışırlar. İslam ahlakının kendilerine çizmiş olduğu sınırdan ileriye geçtikleri anda artık o, o mücahit değildir. Çünkü İslam ona müsaade etmiyor. İslam savaşta bile öldürdüğün kafirin sen ona kızdığında kulağını kesmeye, burnunu kesmeye, karnını deşmeye müsa- müsaade etmiyor. Öldü, olay bitti. Tartışmalarımız, kavgalarımız, ihtilaflarımız İslam'ın bize çizmiş olduğu sınırın dışına taşıyorsa o zaman bu aynı sadece öldürmekle, yenmekle yetinmeyip bir de onun cansız vücudunu eziyet eden kişi gibidir ki bu İslam'da asla makbul bir şey değildir. İslam, İslam'da dava adamı kişilere düşman değildir.
Hata edene düşman değildir. Onu o hataya düşüren sisteme düşmandır. Onu o hataya düşüren rejime düş- düşmandır. Kullara gider anlatır, onlardan nefret etmez. Rejimden nefret eder. Onu yıkmaya çalışır. O sistemden nefret eder, onu yıkmaya çalışır. Ve dava adamı parayla, pulla, makamla, mevkiyle veya farklı statü, statüyle yolundan döndürülebilecek bir insan değildir. O aynı hedefine kilitlenmiş bir mermi gibidir. O aynı hedefine kilitlenmiş güdümlü bir füze gibidir. Onun tek derdi onun davasıdır. Evde de, okulda da, çalışma hayatında da, piknikte de, çarşıda da, pazarda da, mecliste de, her yerde o davasına odaklanmış adamdır. Zihninde o vardır. Her bir manada kendisini sorumlu hisseder. Dava adamı davasına hayrandır, aşıktır. Öyle hayran ve aşıktır ki peşinden gelenler ona yetişemezler. Dava adamı böyle birisidir. İşte Allah Celle Celaluhu kendisinden uzunca bahsetmekle bizim önümüze bir dava adamı profilini koydu. Ve aynı zamanda şunu anladık ki bu mümin kardeşimizin tavrından İslam'da müsait zaman Müslümanlığı diye bir kavram yoktur. İslam'da her zaman Müslüman olma kavramı vardır. Müsait zaman Müslümanlığı yoktur. Eğer durum müsaitse Müslüman, müsait değilse değil. Hayır, böyle bir şey yok. Müslüman her zaman ve mekanda Müslümandır. Allah'ın bir mümin Allah'ın dinine açık büfe mantığıyla bakamaz. Açık büfede nedir mantık? Girersin, istediğini alırsın, istediğini bırakırsın. İstediğini yersin, istediğini yemezsin. İslam bir açık büfe değildir. Önüne gelen her şeyi almak zorundasın. Alamayacağım diye bir şey yok. Bunu aldım, bunu almıyorum. Ee, işte Ramazan'da orucu aldım ama düğünde çalgıyı, türküyü onu almıyorum. Zekatta aldım ama farklı bir hal, böyle bir şey yok. Evlenirken Allah'ın emri peygamberin kavliyle olan sözünü aldım ama iş yeri kuracağım zaman da o faiz, kredi, mredi oraya oraya almadım. Böyle bir şey yok. O zaman İslam'ı açık büfe bir din kabul etmiş olursun ki böyle bir İslami anlayış yok. Bu mücahit mümin bunu bize gösteriyor. Allah Celle Celaluhu bu mümin gibi nice mücahit müminleri bizlere ihsan eylesin. Bizim aramızdan da böyle çıkanları ihsan eylesin.